Başladı.
Merhaba arkadaşlar, evcilik oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi evcilik oynuyoruz.
Komşu gelecek.
Evet, şimdi Miray'a komşu gelecekmiş arkadaşlar. Bakalım kim gelmiş.
Kim o?
Ben komşu.
Dur bekle, açayım kapıyı.
Kim o komşu?
Gülşen çık. Ay hoş.
Merhaba komşu.
Evet, karşınızda Gülşen Hanım.
Merhaba.
Sen köpeği sevecek mi?
Evet arkadaşlar, Miray'a 5 çaycısı geldi.
Götür bakalım köpüşünü sevelim. Adı ne bunun?
Evet.
Köpüş.
Ha.
Ben bunu buraya bağlayayım, sen de orada sev, olur mu?
Yok, şurada kalsın şu. Sen çayımızı getir.
Köpeği araya koş, araya koş.
Burada kalsın, burada otursun.
Ben de bağlayayım bunu.
Çayımızı getir de çayımızı içelim artık.
Tamam, dur bekle, dur bağlayabilirsem.
Oo, neler hazırlamışsın neler.
Ne o, galiba kısıra benziyor.
Ayaküstü değil. Aa, salata yapmayı unuttum. Salatayı 2 dakikada yapıp getireyim, olur mu?
Ay. Olur.
Evet, bizim Miray çok amarat arkadaşlar. Hemen salata hazırlamaya gitti. Bu arada Barbie çadırımız da var. Evet Miray Hanım, salataya hazır mı acaba?
Hazır da ama
Ne koyuyorsunuz içine salatanın, öğrenebilir miyiz?
yumurta. Yumurta salatası yapıyorum.
Yumurta salatası. Aa, evet arkadaşlar, siz hiç yediniz mi acaba yumurta salatası?
Ben yemiştim.
Aa, ne vardı acaba içinde yumurtadan başka?
Yumurta var, taze soğan var.
Onları ben ekledim.
Yağ, tuz, limon.
Limon getireceğim ben. Ay sana komşu. Ay komşu. Bekle, şunu geç.
Salatayı çok yapmışsın ya komşu.
Herkese yeter anca.
Yemek olarak ne yaptınız Miray Hanım?
Bunları.
Ne onlar mesela?
Bu havuç, bu biber, bu patlıcan, bu mısır, bu domates, bu balık, soğan, muz.
Soğan.
Evet, yemekte muz var arkadaşlar.
Çayımızı da getir hadi komşu.
Ben birazcık sonra ben de çay yapayım.
Olur. Bu senin kız mı?
Evet.
Kocaman olmuş ya bu.
Evet, benim köpek de var hem de.
Aman da aman.
O köpek de benim evimde.
Aman da aman. Bunun adı ne?
Ayşe.
Ayşe.
Evet, Ayşe'miz de çok meşhur arkadaşlar.
Mavi gözlü Ayşe. Mavi gözlü Ayşe.
Ay, onu,
Ay otursun bu da böyle.
ay, ona ben telefon vereceğim, ona da izleyeceğim.
Al bakalım.
Evet komşu Miray Hanım, çay nerede kaldı? Komşunuz çay bekliyor burada.
Tamam, bekle getireceğim. Hemen aç. Şey, kostümümü giyeyim. Aşçı kostümü.
Tamam. Çayımız geldi. Ben çayı ekleyeyim.
Teşekkür ederim.
Nasıl burada 4 tane çay koydun? Biz burada 2 kişiyiz. E bir de ben içsem 3 kişi. Ne oldu? Bir tane çay fazla mı koydun? Ne yaptın yani?
İki tane ben içeceğim, iki tane, bir tane sen, bir tane.
Oo, sen 2 tane çay yani. Oo.
Ben iki tane içiyorum.
Oo, ev sahibim diyorsun yani.
Aynen.
O zaman ben de içebilir miyim şimdi buradan?
Evet, içebilirsin.
Evet arkadaşlar, Miray misafirperverliğini gösteriyor.
Hadi afiyet olsun komşu.
Bize de çay ikram etti. Ah, çok güzel olmuş Miray Hanım.
Güzel olmuş.
Elinize sağlık.
Eline sağlık komşu.
Aa, salatamız var değil mi daha? Ha, salata da oldu. Salatamız da böyle.
Evet bakın arkadaşlar, salatada her şey var. Patlıcan, biber, muz, domates, havuç. Ne ararsanız var arkadaşlar. Hatta balık bile var.
Ay komşum ben kaldım.
Ellerine sağlık komşu.
Şey değil. Bir daha çay istiyor musun?
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.